Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e-futbol iki bin yirmi dört oynayacağız. Ve arkadaşımla V S atıyorum. Bu benim kadrom. Gördüğünüz gibi büyük bir kadromuz var. Ve burada Rüdiger. Nerede Rüdiger? Rüdiger gel. Hayır Rüdiger. Aa, gel sen. Git şu stoperin yerine ve maça. Hazıra bastık. Ve arkadaşı bekliyoruz. Yani ve o da YouTuber. Onun da kanalda abone olmayı unutmayın. Ve maça geçiyoruz. İşte heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Sonraki ve maç başlayacak değerli seyirciler. Onun kadrosuna bakıyoruz. Hiç fena değil. Güzel, güzel. Alaba falan. Güzel. Ve hazır dedik. Ve arkadaşımı bekliyoruz. Ve o da hazır dedi. Ve maça. Uzatmaları açtım. İç saha, dış, ne bileyim ne falan falan. Sırt burt. Hepsini yaptım. Mükemmel yaptım. Sırf sizin için gece yaptım. Bir de o arkadaşım da Madrid'i seçmiş. Hadi bakayım. Hadi. Ve bizim vuruşumuz da başlıyor. Marquinhos. Van Basten pası. Kylian Mbappe. Aldı ama karşı taraftan çıktı. Bu aralar biraz hastayım. Şimdi pas. Şu tarafa bir pas. Ronaldo diye indir onu, indir onu. Pas. Pas. Ve Neymar. Neymar Junior ortaya attı. Kafa, kafa, gol değil. Maalesef, maalesef değil, maalesef. Ve korner. Ortaya attım. Şimdi Maradona'nın kafası olmadı. Neymar. Hayır. Ronaldo. Şut. Hayır, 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 hayır. Olmadı. İyi, iyi, güzel, güzel. Marquinhos. Pası oraya. Hakan Çalhanoğlu. Pas geçmedi. Şimdi aynı atak. Ama Marquinhos var defansta. Camavinga. Pas. Bir tane daha pas. Gel. Şutu vur. Gol. La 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 la. Bu bir. Gol, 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 gol. İşte bu. Çok saçma başladı sentru. Ve biz de çıkmasın. Hayır. Arkadan çıkıyor.
Şimdi Di Marco pası Pavard. Pavard'ın pası Hakan. Hakan pası geçmiyor. Ve Kylian Mbappe'ye de geçmiyor. Pavard. Kylian Mbappe topu götürdü. Şimdi Kylian Mbappe ortaya açtı. Maradona. Top Pavard'dan çıktı. Ben Maradona yani düşünmüyorum. O kadar kötü vursun, evet. Şimdi hayır, kötü orta, kötü orta. Hayır, hayır, hayır. Güzel, güzel, güzel. Gel, gel. Yavaş yavaş. Bir tane daha. Aa, çıktı. Aa! Çizgide. Abi ya nasıl ya? Çizgide çıkmadı abi. Di Marco. Pas. Kylian Mbappe. Alamadı. Di Marco'dan çıktı. Hadi çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı. Camavinga ceza alanının önünde şut denedi ama olmadı. Onumsimo. Kalecisinin ismi de garip. Bastoni, Rodri, Neymar Junior, Neymar Junior. Hakan. Hakan şut. Hayır. Hakan Çalhanoğlu al onu. Hayır, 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 hayır abi, abi, hayır, hayır, hayır. Hayır abi, hayır, hayır. Kes. Allah. Al, ver. Şu yap. Aa, koş. Hayır ya, çirkef. Gör, ne yaptığınızı gördünüz mü? Camavinga, hayır. Bastoni. Bastoni, Bastoni, Bastoni. Helal. Gerçekten helal. Bastoni'ye. Helal lan. Şimdi üzerinden ama geçmiyor. Uzaklaştırdı. Cristiano Ronaldo pası Lewandowski. Lewandowski, Thuram. Pas. Neymar Junior. Neymar Junior. İzin vermedi, kaleci uzaklaştırıyor. Kaleci Navas. Şimdi yavru. Pası uzun. İndiremedi Marquinhos. Şimdi bizde kaldı ama Ronaldo hızlı hızlı ama şimdi bir tane daha. Hayır.
Ver. Çok iyi. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar Junior. Hayır, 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 hayır. Hiç memnun değilim. Hiç. Ama ilk yarıyı bir sıfır patak tüketiyor geçiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi ikinci yarı. Oyun planını dedik bakalım. Herkes yani yorulmamış. Ve hazır durumuna bastık. Şimdi Thuram'ın şutuyla baş, pasıyla başladık. Şaka, Pavard, Yavru. Uzağa geçmedi. Maradona. Maradona. Neymar'a. Neymar Junior. Abo, abo, Neymar. Neler yapıyorsun sen Neymar Junior? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır, hayır, önüne alın, önüne alın. Güzel, güzel. Ver. Hayır, hayır. Gol yemeyeceğiz. Şimdi Renan Lodi, Camavinga, Rodri, Rodri. O geçseydi var ya. Aa, Alaba'ya bak sen. Öyle mi? Peki. Renan Lodi. Ah, geçmiyor ya. Rodri. Bu sefer de Hakan Çalhanoğlu. Cristiano. Lewandowski. Pas. Thuram. Gidiyor. Geriye pas. Ne yapmak istedi bile kendisi de bilmiyor. Hayır. Şimdi Maradona. Şimdi kötü. Şimdi aldı Camavinga. Ah, Rodri. Renan Lodi verdi geriye. Camavinga. Ver. Hocam. Al. Renan Lodi, Bastoni. Rodri. Haydi. Çok güzel. Şut hakim. Hocam, hocam nereye bakıyorsun? Al. Evet, çok güzel. Tekrar ondan. Haydi bakalım. Ne oldu? Evet. Uzak. Marquinhos. Marquinhos uzaklardan bir deneme şut. Marquinhos. Hocam. O neydi öyle abi? Orta sahadan vurdu ya.
Hadi bir kornerden gol deneyelim. Ay, gol olmadı. Hayır hayır hayır. Çok kötü, çok kötü. Deneyeceğim ama kornerden gol vurmaya çalışacağım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Orta kötü, orta kötü, orta kötü. Ah, hayır. Maradona. Camavinga. Bastoni. Hayır. Al. Ver. Şuraya ver. Şura. Aldım. Bastoni. Bambaşka. Pas. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu'ndan geçmiyor. Marquinhos. Marquinhos'un pası. Şimdi aldım. Hayır. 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 Can sıkıcı bir gol ama şimdi göreceksiniz. Şimdi şu ataka bakın. İyi izleyin. Ay niye geçmiyor? Abi neden geçmiyor? Hadi bay bay. Hocam faul ver. Faul ver. Faul vermeliydin. Faul vermeliydin. Faul vermeliydin. Hayır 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 hayır. O faul verilmeliydi. Ve iki bir almayı başarıyoruz. İşte bu kadar. Bitti. Finish. Bu kadar basit. Güzel oyun geçti. Rakibi de tebrik ediyoruz. Kanala like, abone ve bildirimleri veya yorum da atabilirsiniz. Herkese güle güle ve görüşürüz.